Evde Yemek kanalından herkese iyi akşamlar. Size bugün iftar için enfes hafif bir tatlı yapacağım. Tatlımı petibör bisküvilerimi havuç, iki adet havuç, iki adet elma ile mikserden geçirdim. Onları ezdim bisküvileri. Daha sonra onu borcama aldım. Pardon, tepsime koydum. Biraz dolapta beklettim. Soğuduktan sonra Hindistan cevizi koydum üzerine. Üzerine nişasta, vişne reçeli tanelerinden koyup bir kaşık da tahin koydum. Ve şahane bu tatlıyı yemekten sonra tüketeceksiniz. Şimdi muhallebimizi, yaptığımız nişastalı muhallebiyi şöyle döküyorum. Şimdi bunu düzelteceğim. Hemen. Evet, bu şahane, hafif, güzel tatlıyı yapıp afiyetle dilim dilim yiyebilirsiniz. Soğuk servis ediliyor. Tekrar sayayım malzememi. Havuç, iki adet, iki adet elmayı ve petibör bisküvileri mikserden geçirdim. Daha sonra bu tepsime içine koydum, bastırdım. Biraz dolapta dondu. Donduktan sonra nişasta, vişne reçelinin suyu, vişne taneleri, bir kaşık tahin ve bisküvilerin üstünü örtecek şekilde Hindistan cevizi. Daha sonra muhallebimi nişasta ve suyla karıştırıp muhallebimi yaptıktan sonra sade muhallebimi üzerine döktüm. Üzerine de çiçek motifi yaptım. Hindistan cevizi serptim. Frambuaz sosumla çiçek motifi yaptım. Herkesin afiyetle yemekten sonra hafif bir şekilde tüketeceği bu şahane pratik pastayı, tatlıyı afiyetle yiyebilirsiniz. Hoşça kalın, hayırlı iftarlar dilerim. Ağız tadıyla çayınızın yanında herkese afiyet olsun. Evde Yemek kanalıma girip abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diliyorum.